Evet sevgili arkadaşlar, Said Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte 345 AYT soru bankasını çözüyoruz. Güncel haliyle çözüyoruz 2026. Burada da arkadaşlar bir önceki yıla ait kitabı olan arkadaşlarda herhangi bir farklılık yok. 2026 kitabının son sorusu 2025 AYT sorusu eklenmiş halde herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. 2025 kitabı da elinizdeyse. Hadi gelin sizle beraber birinci soruyla başlayalım. Tabii birinci soruya başlamadan önce ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen destek yorumu atmanızı da sizden istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim birinci soruyla devam edelim. Bir kenarı logaritma 6. dereceden olan bir karesel bölgenin içi tam dolacak şekilde bu şekilde iki tane dolmuş, kaç tane konumlanmalıdır? Normal düz sayılar olsa ben bu kenarı ne yaparım? Buradaki kenarlara bölmen gerekir değil mi? O zaman ben ne yapıyorum? Bölmeye çalışıyorum. O zaman logaritma 6. dereceden 2, 3'ü ne yapıyorum? Logaritma 2 tabanında 3. dereceden 3'e bölüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bölme işleminde hemen adım adım dikkatli gidelim. Şimdi ben bu kök 6. derecede nasıl yazarım başka? 2 üzeri 1 bölü 6 şeklinde yazarım. Yani logaritma 2 üzeri 1 bölü 6 üzeri 3. O zaman bunu da nasıl yazarım? 1'dir burası. 1 bölü 1 bölü 6 logaritma 2 tabanında 3. O zaman bunu ters çevirdiğimizde 6 tane logaritma 2 tabanında 3 oldu. Şimdi buraya geliyorum. Burayı da bir benzetelim. O zaman burası logaritma 2. 3 tabanında 3'ü 3 üzeri 1 bölü 3 şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. O zaman bu 1 bölü 3'ü de tepeden indirirsek 1 bölü 3 çarpı logaritma 2 tabanında 3. Şimdi geliyoruz. Bende bu iki tane ifade var. Bu iki ifadeyi bölmen gerekecek. O zaman 6 tane logaritma 2 tabanında 3'ü 1 bölü 3 logaritma 2 tabanında 3. O zaman bunlar gidecek. 6 bölü 1 bölü 3'ten de o zaman 6 çarpı 3 bölü 1'den de ne geldi? 18 değerimiz geldi. Yani arkadaşlar burada 18 tane neyimiz var? Bu ne oluyor bunlar? Dikdörtgen prizmamız var. O zaman bunu geliyorum. Bu sefer yine buna böleceğim. Zaten ben bunu bulmuştum. 6 tane logaritma 2 tabanında 3'e eşit bölü. Burayı da ben nasıl yazarım arkadaşlar? Hemen onu da gel şöyle yazalım. Logaritma 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri 3. O zaman burada 1 var, burada 1 bölü 2 var. 1 bölü 1 bölü 2'den 1 bölü 1 bölü 2'den burası ne yapacak? 2 yaptı. O zaman 2 tane logaritma 2 tabanında 3 var. O zaman bunu da 2 tane logaritma 2 tabanında 3'te bunlar birbirini götürecek. 6'yı 2'ye böldüğünde de burası ne geldi? 3. Yani arkadaşlar buradan da 3 tane sıra halinde buraya yerleştirmiş oluyoruz. O zaman toplamını bulmak için ne yapıyoruz? 18 ile 3'ü çarptık. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? 54 geldi. Geliyoruz ikinci soruya. Kendisinden büyük olmayan, bu ifadeye dikkat arkadaşlar. Kendisinden büyük olmayan dediğine göre kendisine de eşit Olabilir. Bunu unutmayın. Büyük olmayan diyor. Küçüktür demiyor. Büyük olmayan. O zaman eşit de olur, küçük de olur. Geliyorum. Bu ifademiz 3'e eşitmiş. Kaç tane tam sayı değeri, x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Bakalım. Şimdi o zaman bakıyorum ki bu büyük olmayan, yani en büyük tam sayı şeklindedir. Kendisinden büyük olmayan en büyük tam sayı değeridir vesaire diyor. Şimdi ben burayı o zaman şöyle düşünebilir miyim? Logaritma 3 tabanında x değerim 3'e eşittir ya da 4'ten küçüktür. Gerçekten de 4'ten küçük olsa en büyük, kendisinden büyük olmayan en büyük tam sayı 3 yapar. 3'e de eşittir diyeceğiz. O zaman bu 3'ü buraya gönderdik sevgili arkadaşlar. 3 üzeri 3 x küçüktür 3 üzeri 4. Yani burası eşittir. 27 ile nedir? 81 arasında. Bir tarafta eşitlik var, bir tarafta eşitlik yok. O zaman direkt bunları çıkarttığınızda ne yaparsınız? Kaç tane tam sayı değerini direkt bulabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ikisinde de eşitlik olsaydı artı 1 diyecektim. İkisinde de eşitlik olmasaydı eksi 1 diyecektik. O zaman x'in alabileceği tam sayı değeri de nedir arkadaşlar? 54. Burada muhtemelen düşen arkadaşlar büyük olmayan deyince şuraya 3 olarak yapıp yoluna devam etmiştir. Buna dikkat. Geliyorum 3'e. N değeri 1 ile 100 arasında olmak üzere demiş. İfadesi bir pozitif tam sayıya eşittir. N'in alabileceği değerler nedir diyor arkadaşlar. Şimdi ifadesi pozitif bir tam sayıya eşit olacak. Yani atıyorum burası ne olabilir? 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. Bu şekilde düşünebiliriz. Hadi birden başlayalım. O zaman ben bunu logaritmadan kurtulmak için bu 2'yi bunun altına yazdığımda logaritma 3 tabanında n eşittir 2 üzeri 1 oldu. O zaman daha sonra bu 3'ü de bunun altına yazdığımda n eşittir 3 üzeri 2'den ne geldi? 9 geldi. Bu sefer 2'ye eşitse, yani logaritma 2 tabanında logaritma 3n bu sefer nedir? 2'ye eşit. O zaman ben bunu bunun altına yazıyorum. Logaritma 3 tabanında n değerim ne oldu? 4 oldu. Daha sonra bu 3'ü bunun altına yazdığımda da n değeri nedir? 3 üzeri 4'ten 81 geldi. Daha sonra 3 olduğunu varsayıyoruz. Yani logaritma 2 tabanında logaritma 3 üzeri n eşittir 3 olsun. O zaman bunu bunun altına aldığımda logaritma 3 üzeri n eşittir 8 yaptı arkadaşlar. N değerimizde ne geldi? 3 üzeri 8. Ya ben 3 üzeri 8'i bulurum ama sen bulma. N değerine dikkat edersen 100'den küçük olacak. O zaman buradaki ifademiz olmadı. O zaman n değerlerini bulmuştuk arkadaşlar? Bir burada 9'umuz var.
Bir de 81'imiz var. Toplarsak ne geldi? 90 cevabını bulmuş olduk. Geldik 4'e. Aşağıdaki kenar uzunlukları logaritma, logaritma 3 olan bir dikdörtgenin dikey kenarları sağa ve sola doğru bir birim kaydırılarak bir dikdörtgen elde ediliyor. İkinci bölgedeki sarı bölgenin alanı 81'in karesi olduğuna göre A değeri nedir diyor arkadaşlar. Bizim burada evet logaritma A tabanında şimdi buraya 1 1 dediğinde nedir? O zaman burası logaritma A artı 2 yaptı. Burası da nedir? Logaritma 3, 3 tane var. O zaman 3 tane logaritma 3 yaptı burası da. Benim buradaki artı 2 normal artı 2'miz. Şimdi sarının alanı nedir normalde? Logaritma A artı 2 çarpı 3 tane logaritma 3. O zaman bunu bir dağıtalım bakalım ne olacak? 3 tane logaritma 3 çarpı logaritma A artı 6 tane logaritma 3 yaptı. Mavinin alanı da nedir? Logaritma A çarpı 3'tür. Bunu çıkartalım. Yani şöyle logaritma A çarpı logaritma 3 çıkartırsak burada 3 tane vardı. Yani 2 tane logaritma 3 çarpı logaritma A artı 6 tane logaritma 3 değerim logaritma 81'in karesine eşitmiş. Şimdi burayı bir düzenlemeye çalışalım sevgili arkadaşlar. Şimdi burayı nasıl düzenleyebiliriz? Şimdi geliyorum. Burası bu 6'yı bunun üstüne alırsam yani logaritma 3 üzeri 6 yaptı. Burası. Burası da 3 üzeri 4'tür. 3 üzeri 4 üzerinde de 2 var ya, 3 üzeri 8 yaptı. O zaman bu ifadeyi karşıya eksi diye attım. Yani 2 tane logaritma 3 çarpı logaritma a değerim logaritma 3 üzeri 8 eksi logaritma 3 üzeri 6. Şimdi bu çıkartma işlemin aslında nedir? Bölme işlemi olduğunu biliyorsun. Yani logaritma 3 üzeri 8 bölü 3 üzeri 6. O zaman ne yaptı? 3'ün karesi yaptı. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Bir düzenlemeye çalışıyorum. 2 tane logaritma 3 çarpı logaritma a değerim eşittir. Burada ne geldi arkadaşlar? Logaritma 3'ün karesi geldi. Bu 2'yi indirebiliriz aşağı. O zaman 2 çarpı logaritma 3 oldu. Bakıyorum ki bu ifadeler birbirini götürdü sevgili arkadaşlar. O zaman logaritma a değerimiz 1 ise 10 üzeri 1'den a değerimiz de ne gelir arkadaşlar? 10 gelir. Umarım açıklayıcı oldu. Ne diyor? Çevre uzunluğu 4 birim olan dikdörtgen biçimli olan bir masanın Biçimli uzun kenarı da yani buradaki ifademizde 2 tane logaritma 6 tabanında 3. Öncelikle neyi biliyorum? Şunu diyebiliriz. Benim bu uzun kenarımdan kısadır. Yani logaritma 6 tabanında x değerim küçüktür. 2 tane logaritma 6 tabanında 3. Peki hocam yani başka ne? Bu çevreyi ben nasıl yapacağım? Bak dikkat et, pergel ne yapmış? Buradan taşmış. Demek ki arkadaşlar kısa kenarımız daha küçük bu şu uzunluğumuzdan. O zaman bir kısa kenarı bulmaya çalışalım. Neyi biliyoruz biz? Çevre uzunluğunun 4 birim olduğunu biliyoruz. Çevre uzunluğu aslında bir kısa bir uzunun toplamının 2 katıydı. O zaman buraya k değeri dersek k ile 2 tane logaritma 6 tabanında 3'ün 2 katıdır 4. O zaman burası nedir hocam? Burası 2'dir. Onu söyleyebiliriz. Şimdi geliyorum. Burasını uzun kenarını söyledik çünkü burada. Şimdi hemen burada K'yı yani kısa kenarı bulmaya çalışalım. Bunu karşıya attım ben. O zaman K değerimiz ne geldi? 2 eksi logaritma, hocam logaritma yazdınız. 6 tabanında hocam 2 yok. İşte ben bu 2'yi direkt şu 3'ün üstüne alabilirim. Burası ne olur? Biraz daha düzenlenir. Şimdi hocam bu 2'yi nasıl düşüneceğiz? O zaman K değerimiz, ben bunu logaritma 6 tabanında çevirirsem 6 üssü 36 eksi logaritma 6 tabanında 9. Tabanlar aynıysa çıkartma işleminde ne yapıyoruz bunları? Bölüyoruz. O zaman 36'yı 9'a böldüğümüzde logaritma 4 yaptı. Yani benim K değerim, yani kısa kenarım. O zaman 6 tabanında 4 küçüktür diyeceğim arkadaşlar. Logaritma 6 tabanında x, o da küçüktür. 2 tane logaritma 6 tabanında 3. He, bak şimdi şu 2 hemen ne yapıyorsun? Bu 2'yi artık öğrendin. Şunun üstüne aldık. Yani burası ne oldu? Otomatikmen 9'a çevrildi. Tabanlar aynı ve birden büyük bir değerler. O zaman yön değiştirmeyecek. 4 küçüktür x diyeceğiz. O da küçüktür 9. Kim var o zaman? 5 var, 6 var, 7 var, 8 var arkadaşlar. Kaç tane değerimiz var? 4 tane değerimiz vardır diyoruz. Geldik arkadaşlar 6. soruya. Tanım kümesi 1 ile artı sonsuz olan fx fonksiyonumuz var. Logaritma x ile logaritma arasında doğrusal ilişkiyi vermiş. F27'yi soruyor. Bana göre biraz hatalı bir soru. Bilmiyorum siz nasıl değerlendirdiniz. Niye hatalı onu bahsedeyim. Çünkü böyle bir fonksiyonda x değerini ben burada 0 ne yapamıyorum, yazamıyorum. Bir kez burası boş olması lazım. Bu bir doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonu ben nasıl yazıyorum? İşte ax artı b şeklinde. Şimdi ben bu logaritma, o zaman bunu y dediğimiz olay, yani burası da y. O zaman normalde y eşittir ax artı b ise y gördüğümüz yere logaritma y yazıyorum. Eşittir x gördüğümüz yere de logaritma x yazıp artı b yazıyorum. Şimdi bu 0 yazdığımızda 1 olacak.
Evet, 0 burada tanımsız yapıyor. Burası zaten 0 oldu. Evet, orada tanımsız olarak belirtse bence yine bir gideri vardı. O zaman logaritma burası da ne yaptı? 1 yaptı arkadaşlar. Şu değerimizde ne oldu? 1 oldu. O zaman eşittir 0 artı b'den b değerimiz ne geldi? Buradan 1 gelmiş oldu. Daha sonra geliyorum buraya 3 yazıyorum. Yani burası bizim için 3 oldu. Neye eşit olacak? 5'e. O zaman 5 eşittir 3a artı 1'den de 1'i karşıya atıyorum. 4 eşittir 3a. A değerimizde ne geldi? 4 bölü 3. O zaman benim ifadem şöyle bir şey oldu. Logaritma y eşittir 4 bölü 3 çarpı logaritma x artı 1. Şimdi bu 27 ifademiz, yani x'e yazdığımız ifade. O zaman burada x gördüğüm üzere ne yazacağım? 27 yazacağım. Şimdi bu 27'yi yazıyoruz. Hemen kalemin rengini değiştirelim. Biraz geniş kullandık. O zaman 27'yi ben arkadaşlar şöyle logaritma y eşittir 4 bölü 3. Logaritma, şimdi 27'yi ben nasıl yazarım? 3 üzeri 3. Bu 3'ü tepeden aşağı indirdiğimde bunların yanına o zaman logaritma 3 geldi burası artı 1. O zaman bu 3'ler gidecek arkadaşlar. Ne geldi? Logaritma y değerimiz 4 tane logaritma 3 artı 1. O zaman ben bunu buradan kurtarmak için üstüne alıyorum. O zaman logaritma y değerimiz logaritma 3 üzeri 4. 1 gördüğüm yeri nasıl yazacağım? Logaritma burası dikkat edersek hep 10 tabanında. O zaman burayı da logaritma 10 tabanında 10 diye yazdık. O zaman burası logaritma 10 tabanında 81 artı logaritma 10 yaptı. Burası da nedir? Logaritma y eşit. O zaman toplam halinde ise bu iki değeri ne yapacağız? Çarpacağız. O zaman logaritma y değerimiz logaritma 810'a eşit. Yani y değerimiz de nedir? 810. Dediğim gibi burada bence ufak bir sıkıntı var. 2021 sorusuyla devam ediyoruz. Bir hesap makinesinde işlem yapıldığında ondalık sayısı ise bu sayının tam kısmı ile birlikte virgülden sonraki ilk iki basamağı görüntülenmektedir diyor. Yani ln 96'ya 2.26 derken ln 03 işleminde de ekranda bu var. Buna göre ln 05'te neler var diyor. Şimdi arkadaşlar ben önce ln 9,6'yı nasıl yazmışız? 2,26. Bizim elimizde ne var? Ln 0,3 var. Bakıyorum bu da nedir? Eksi 1,20. Şimdi sen bu iki ifadeyi birbirinden çıkartırsan, yani ln 9,6'dan ln 0,3'ü çıkartırsan, bunları da o zaman eksi eksi artı yapacağı için 2,26 artı 1,20. Logaritmada çıkartma işlemi aslında nedir? Sen bunları bölüyor olmak.
durumundasın. O zaman şöyle dedik. Burayı da böldüğümüzde arkadaşlar ne geldi? Ln 32 geldi. Eşittir neye? Hemen burayı bir topluyorum. 3,46 yaptı. Bak onları ne yaptık? Çıkarttık. Çıkartarak neyi bulduk? Ln 32. Ln 32'den neyi bulacağız? 0,5 2'yi bulacağız. Burası da 1 bölü 2 yapıyor. Yani burada ya burayı toplamamız lazımdı. Ona göre bir sayı verilirdi. Ya da çıkartarak yani bölerek bu şekilde ln 2'ye benzeyen bir sayı elde etmiş olurduk. Şimdi buraya geliyorum. Burası nedir aslında? Ln 0,5. Yani aslında 5 bölü 10'dur. Bu da nedir arkadaşlar? Ln 1 bölü 2'dir. Yani 1 bölü 2'yi de ben nasıl yazarım? Ln 2 üzeri eksi 1'den eksi ln 2'yi bulmamızı istiyor aslında. Şimdi burası 32 var elimde. O zaman ben bunu nasıl yazarım? 32 gördüğüm yere ln 2 üzeri 5 şeklinde yazarsam 5'i tepeye indirdim. O zaman 5 tane ln 2 değerimiz 3,46 yapacak. Demek ki benden bunun eksilisini istiyor. O zaman ben 3,46'yı ne yapacağım? 5'e böleceğim. Şu virgül yokmuş gibi davranalım. 0,34'te 5 6 kere var. 30 buraya indik. 40, 46. Burada kaç defa var? 9 kere var. 6, 9, 45. Burayı da 0,692 falan olacak. Bize zaten iki hanesi gözüküyordu bu hesap makinesinden. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olacak. Onu ne yaptık? Bölerek aslında logaritma değerlerini çıkartarak bizim elde etmeye çalıştığımız şeyi bulduk arkadaşlar. Evet, geldik 8'e. Burası 2025 kitapları için yok ama 2025'te AYT sorulduğu için de buraya eklenmiş bir soru. Evet, logaritma bu zorluk bakımından logaritma zor bir soruydu arkadaşlar. Hemen gelelim bakalım burada neler istiyor bizden. Şimdi logaritma 2 tabanında logaritma bunlar verilmiş. Ortak 3 tane elemanı vardır diyor. Şimdi o zaman 3 tane ortak elemanımız var. A çarpı B çarpı C çarpı D 7 bölü 5, toplamlar 38 bölü 5, bunların karelerini istiyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle ayrı ayrı düşünürsem mesela burası nedir? 2 üzeri eksi 1'dir. Aslında burası B kümesi. Hemen onları eksi haline getirirsem eksi logaritma A, eksi logaritma B, eksi logaritma C, eksi logaritma D. Şimdi bunlar birbirinden farklılar. Onu biliyoruz. Bu arada bunlar hepsi 2. Böyle 2, 2, 2.
Tabanında. Burada 3 tane elemanımızın ortak olmasını istiyorum. Yani logaritma 2 tabanında A, logaritma 2 tabanında B, logaritma 2 tabanında C, logaritma 2 tabanında D. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat. 3 tane eleman ortak istiyoruz. Şimdi bu ortaklık nasıl olur? Ben bu eksiği bunun tepesine indirirsem aslında logaritma 2 tabanında burası nedir? 1 bölü B'dir. Burası nedir? Logaritma 2 tabanında 1 bölü A'dır. Burası nedir? Logaritma 2 tabanında 1 bölü C. Burası logaritma 2 tabanında 1 bölü D. Şimdi bunların her biri birbirinden farklı olduğu için mesela bununla bu birbirine eşit olabilir mi? Ona geleceğiz. O zaman arkadaşlar ben şöyle bir şey diyebilir miyim? Mesela logaritma 2 tabanında 1 bölü C logaritma D'ye eşit olsun. Yani o zaman benim 1 bölü C ifadem D'ye eşit olsun. Yani birbirinin çarpma işlemine göre ters olursa. Burada ne olur? Bu ifademle bu ifadem birbirinin ortağı olur. Aynı şekilde de bu ifademle de bu ifadem birbirinin ortağı olur. Herhangi bir tanesini seçtik. Demek ki C ile D birbirinin nedir? Çarpma işlemine göre tersi. Şimdi bana bir tane eleman lazım. Şimdi arkadaşlar bir tane eleman aynı şeyi A ve B için de yaparsak o zaman bu ikişer eleman daha eklenir. Ortak kümeye olmaz. O zaman benim bir tane daha elemana ihtiyacım var. Demek ki bu ifade kendisine eşit. Yani logaritma 2 tabanında 1 bölü A ile logaritma 2 tabanında A değerlerim eşit. Yani 1 bölü A ile A değerimiz birbirine eşit arkadaşlar. O zaman A kare değerimiz 1 yaptı. A değerimiz negatif olamayacağı için demek ki A değerimiz de nedir? 1'dir sevgili arkadaşlar. Geliyorum bak buraya. A değerim 1. C ile D birbirinin çarpmaya göre tersiydi. Bunlar gidecek. O zaman B değerimiz ne geldi? 7 bölü 5 geldi. Sonra A değerime 1 dedim. Burası 7 bölü 5 dedim. Toplam ne yaptı burası? 12 bölü 5. Karşıya atıyorum 12 bölü 5 diye. Ne geldi burası o zaman? 26 bölü 5. Şimdi C artı D 26 bölü 5. C'ye ben C dersem D'ye nedir? 1 bölü C diyeceğim. 26 bölü 5. Peki nasıl 26 bölü 5 olur bu? İster ikinci dereceden bir denklem yap. İstersen de şu 5'i kullan. Buraya 5 yazarsan buraya da 5 yazarsan evet hocam 26 bölü 5 olur. O zaman benim burada da arkadaşlar A'yı biliyorum, B'yi biliyorum. C değerim 5 ise D değerim de nedir? 1 bölü 5. Bunların kareleri toplamı. A'nın karesi 1 artı B değerini ne bulduk? 7 bölü 5. Karesini alıyorum. 49 bölü 25. C'yi 5 buldum 25. D'yi de 1 bölü 5 buldum. Bunun karesini aldım 1 bölü 25. O zaman bu iki ifadeyi toplarsam 50 bölü 25'ten 2 yaptık. 25 de burada 27 yaptı. 1 de burada 28 yapmış oldu arkadaşlar. Gayet hoş, güzel bir soruydu. Böylelikle bu testin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.